Duracağım.
Ha, nereye gidiyorsun sen hep böyle kaçıp kaçıp duruyorsun? Ha? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçte o çekirgeyi alır siker. Duydun mu beni? Şimdi siktir git buradan.
Sen siktir git.
Amına koyayım. Ay. Yapmaya çalışıyorum mal amına koyayım. Dayılar, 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 dayılar. 12 ne ya? 12 mi yeter dayı? Yeter amına koyayım. Ben bugün açmayacaktım yayın, zorla açtık ya yine. Oo, bu kız kim lan, yeni gelmiş? TikTok'ta yeni bir kız gördüm. Dayı. Merhabalar.
Merhaba.
Tuvalette mi açıyorsunuz yayını? Tam tuvalet gibi yok.
Yok, odamda.
Ha, nasıl gidiyor?
Güzel, senin.
İyi. Kapşonu indirsene.
Yok, sen şapkanı çıkar.
Şu an çıkaramam yani.
Ben de ya saçlarım kabarık.
Ha, yaş kaç?
Kaç duruyorum?
Kanka bir kaybol ya. Sorduğun sorular çok kasıntı amına koyayım. <clears throat> Kortu da mı patladı? Ya. Yeni yeni kızlar görüyorum burada artık. Merhabalar, yeni mi yüklediniz TikTok'u?
1,5 aydır falan kullanıyorum.
Niye girdin ki yani buraya?
Neden? Kötü bir yer mi?
Evet. Zamanla seni eskortlaştırıyor bu uygulama, haberin olsun.
Yani
Gerçekleri söyleyeyim.
zannet, zannetmiyorum ama.
Evet. Ha?
Zannetmiyorum ama.
Yok oluyor. Para gözünü bürüdüğü için zamanla daha çok mübah oluyor her şeyi yapmak.
Yani şöyle.
O yüzden değişeceksin yani, haberin olsun. Şu an ilk evredesin. O yüzden tedavi etmeye çalışıyorum seni.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Bak şu an çok doğalsın mesela. Ama bir ay sonra geldiğimiz zaman
Şöyle bir şey var. Paranı değiştireceğini düşünmüyorum çünkü. Nuriye
değiştirir kanka. Her şeyin bir fiyatı vardır ya.
her şeyin fiyatı vardı da ben zaten
Ha kanka. Para için gelmedin mi buraya? Ne kanka? Ha?
para için gelmedim kanka. Benim benim
Ha, tamam kanka, hadi çok kaliteli bir kadınsın. Ne için geldin yarram? Niye yayın açıyorsun o zaman? Para için geldin işte. Oğlum chatte bu numaralar ne lan böyle, Horto'nun numarası falan diyorsunuz. Mal mısınız oğlum siz? Oo, bu Aybüke kim lan? Korto'yu mu arıyorsunuz dayı? Dayı yapmayın, aramayın amına koyayım ya.
Ha ben yine ban yedim kanka. Vallahi ban yedim yine. Beyler. Yavaştan ben kaçarınıza. Kendinize iyi bakın. Bugün erken kapatalım. İşimiz var. Haberleşiriz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Belki yarın açmayabilirim ama. Haberleşiriz. Hadi bay bay.